Sinan Ancoli mevkiinde binlerce dönüm arazinin suların çekilmesiyle adeta balık ölüm tarlasına dönüştü. Can suyunun kalmadığı tarlalarda ölüm, balıklarda ölümler yaşandı. Milyonlarca balığın ölümü çevre köylerinde üzüntü yaratırken yetkililer soruna duyarsız kaldı. Bu daha önce yaşanmış mıydı?
Yok. Bu ilk defa oluyor.
İlk, ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz.
Evet.
Balık avı yapıyorsunuz değil mi burada daha önce siz?
Evet yapıyorduk ama böyle olduğu zaman sular hepsi çekildiği zaman hepsi suydu.
Kaç gündür bunlar bu su altında kaldı veya boğulma tehlikesi yaşandı bunlarda?
Abim iki haftaya yakındır. Bu balıklar su kanalı için açmışlar. Hepsi bu balıklar burada kalmış. Bir yere de gidemiyorlar. Mecburen hepsi can çekişiyor.
Şu anda binlerce ve yüz binlerce balık can çekişiyor. Sinan köyünde.
Angeline, Koperi
Sinan, Encoline ve Köperi mevkiinde binlerce balık şu anda can çekişmekte.
can çekişiyor.
Suların çekilmesiyle milyonlarca balık ölümle burun buruna kalmış durumda. Balık suların çekilmesiyle tamamen balıklar telef oldu. Hala can çekişen balıklar var. Yetkililere bildirdiniz mi?
Vallahi abim yetkililere internette paylaştık abim.
Evet.
Bütün internette, internette paylaştık. Kimse cevap vermedi. Kanal yediye de attık. O da hala cevap vermedi. Biz de, vallahi biz de ne yapacağımızı şaşırıyoruz.
E, balıklar şu anda kaderiyle baş başa kalmış durumda. Milyonlarca, binlerce balık can çekişmekte şu anda. Zilek ve Sinan civarında. Sulu alanlar tamamen balık ölümüyle kaplanmış durumda. Suların çekilmesiyle bütün alanlar yeniden gökyüzüne, gün yüzüne çıktı.
Evet.
Daha önce yaşandı mı bu durum Cihat?
Yok, daha önce böyle bir durum yaşanmadı. Bu su geldiği zaman bu durum böyle oldu.